Teşekkürler Gürhan Bey. Aylin Aysin Sayar. Hamit Bey'den de gördüğümüz kadarıyla bentonit sanırım yaşlandırmıyor diye bir <laughs> yorum gelmiş. Bu konuda ne dersiniz Hamit Bey?
Yani, şimdi bir ünlü şey var. Periha diye bir bayan var, Amerikalı. Bunun kitapları falan da var. Hani bizim kadar bentoniti bilmiyor ama Amerikalı olunca artık yazdığı ve kitlelere ulaşma şansı daha fazla. Orada yazdığı bir son cümle var. Diyor ki bentonit içerek 90-100 yaşına kadar yaşayıp 30-40 yaşında gözükebilirsiniz diyor. Anti-aging'de telomerleri biliyorsunuz insanın yaşlanma belirtisi telomerlerin kısalmaması artık, uzayıp kalması, bu kromozom ucundaki ipliksi uzantılar en büyük gösterge bu. Onların uzayıp kısalıp bölünürler devamlı. O bölünme durduğu zaman uzun kalırlar ve yaşlanma çok hızlı bir şekilde yürüyor demektir. Bentonit kullanan insanlarda bu telomerlerin tekrar bölünüp kısalmaya başladığı görülüyor. Bunu da telomerlerin ne işe yaradığını bulan ve Nobel ödülü alan Szostak 2005 yılında bentonitle ilgili yaptığı çalışmada bunları söylüyor. Bentonit kullanmak genç kalmanın birinci sebebidir zaten.
<laughs> Bunu baştan konuşsaydık bütün programı bunun üzerine yapabilirdik Hamit Bey.
Yok, zaten onu her zaman söylüyorum ben.
Evet.
Yani bentoniti önce hasta olmamak, yaşlanmamak için kullanmak lazım ama insanı yaşlandıran sebepler belli yani.
Evet.
Toksin, ağır metal, radyasyon, virüs ve bakteri olmadan vücudumuz hasta yaşamını sürdürseydi insan ömrü 130-140 seneden aşağı olmazdı diyen de bir sürü bilim adamı var.
Evet.